Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Ben Arda. Bu videomda size dört süperstar adayını, dört potansiyelli gol makinesini dört Türk takımına dağıtarak bir challenge çekeceğiz. Challenge videosu çekeceğiz. Ee, ve bunları kazandıkları de bireysel ve takımsal başarılarla puan tablosuna dönüştürüp bir puanlama sistemi yapacağız. Şöyle ki öncelikle oyunculardan bahsedeyim. E, dört süperstar, dört yeteneğimiz. E, birincisi Mbappe, ikincisi Erling Haaland, üçüncüsü Joao Felix ve dördüncüsü de onların dışında genç olan ve en potansiyelli olan Marcus Rashford olacak. E, bu dört oyuncuyu kura ile dört Türk takımının, dört büyük Türk takımına dağıtacağız. Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'a e, tamamıyla rastgele bir şekilde ve her sene bu oyuncuların takımlarına yaptığı katkıları tek tek inceleyeceğiz. Takım takım hepsine bakacağız. Kadro değerlerine, kadro merkezine, e, hangi Avrupa Kupası'nda hangi başarı elde ettiklerine ve hepsini bir puanlama sistemine koyacağız. E, puanlamamız şu şekilde başlayacak. Öncelikle ligdeki sıralamalarını ele alacağız. Birinci yüz puana sahip olacak. İkinci takım elli, üçüncü takım yirmi beş ve dördüncü takım on puan alacak. E, ve bu takımlardan herhangi birisi bir gol kralı çıkartırsa e, takımına elli puan kazandırmış olacak. Asist kralı çıkartansa kırk puan kazanmış olacak. E, fakat şöyle bir şey var. Eğer gol kralı ve asist kralı aynı takımdansa e, bu asist kralındaki kırk puan elliye çıkarak takımına yüz puan kazandırmış olacak. Ekstra on puan daha kazanacak. E, onun dışında Şampiyonlar Ligi gruplarında olmak e, yirmi puan, gruptan çıkmak elli puan, son on altı elli puan, çeyrek final elli puan ve yarı final yüz puan, final ise iki yüz puan değerinde. Eğer finali aynı takım kazanırsa, bir Türk takımı kazanırsa ekstradan iki yüz puan daha alıp toplamda dört yüz puanını almış olacak. Ve bölüm bölüm hepsini tüm puanlarını topladığınız zaman da toplamda altı yüz yetmiş puan kazanmış olacak bir takım sadece Şampiyonlar Ligi'nden. Ee, Avrupa Ligi'nde ise aynı kurallar geçerli fakat puanların yarısını veriyoruz. Yani gruptan çıkması zaten on puan. Ee, eğer ki Şampiyonlar Ligi'nden üçüncü olarak düşerse son otuz iki puanı bulunmuyor. Son on altıdan itibaren puanların yarısını almaya devam ediyor. Ee, aynı şekilde de puanların yarısını Avrupa Ligi'nde kazanmış oluyorlar. Ve e, yaklaşık beş altı sezon kadar simüle ettikten sonra da toplam puan tablosuna göre hangi oyuncunun takımını sırtladığını, hangi takımın toplam puanda kazandığını da video sonunda görmüş olacağız. Umarım güzel bir konsept olur. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Şimdi kura çekimine geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi oyuncumuzu seçmek üzere çarkımıza gelmiş bulunduk. E, şimdi seçeceğimiz ilk oyuncudan sonra bir de takım çekilişi yapacağız. Ondan sonra da ilk oyuncumuzun takımı belli olmuş olacak. Bu şekilde dört kere çarkı çevirdikten sonra tüm oyuncularımızı rastgele bir şekilde takımlara dağıtmış olacağız. Ondan sonra da tek tek takımları inceleyip sezon sonuna doğru simüle etmeye başlayacağız. İlk çarkı çeviriyorum ve kazanan oyuncuyu görüyoruz.
Ve ilk oyuncumuz Joao Felix oldu. Şimdi Joao Felix'in takımını seçmek için ikinci çarkımızı çevirelim. Evet, şimdi de Joao Felix'in takımını çekiyoruz. Bakalım hangi takım gelecek Joao Felix'e. Fenerbahçe mi, Galatasaray mı? Galatasaray'a geldi ve Joao Felix Galatasaray'da oynayacak. Ee, sanırsam dört dört iki oynanırsa güzel bir sonuç alınabilir Joao Felix'le birlikte O F pozisyonunda. Şimdi ikinci oyuncumuza geçelim. Evet, üç oyuncumuz kaldı. Joao Felix az önce kazandı. Şimdi Mbappe, Haaland ve Rashford'dan biri için çarkı tekrardan çeviriyorum. Bakalım hangi takım gelecek. Ve kazanan oyuncu Rashford oldu. İkinci takımına Rashford gidiyor. Bakalım ikinci, tak-, ikinci takım kim olacak? Rashford'un takımı kim olacak? Şimdi görelim hemen. Hemen çarkı çeviriyorum. Ve kazanan takımı görüyoruz. Beşiktaş mı Trab-, Trabzonspor'a geldi. Evet, Marcus Rashford da Trabzonspor'da oynayacak. Evet, büyük ihtimalle videonun kazananını göreceğimiz iki oyuncudan birisinin takımı belli olacak şimdi. Mbappe ve Haaland, yalan olmasın, Rashford ve Joao Felix'ten daha üstün durumdalar şu an oyun içerisinde ve gelişim olarak. E, tabii ki farklar olabilir. Tabii ki şans faktörü yine oyunda var. Fakat e, yine de bu iki oyuncu da çok üstün oyuncular, çok büyük yetenekli oyuncular. Bakalım ilki kim olacak? Mbappe mi yoksa Haaland mı? Şimdi göreceğiz. Ve sanırım Haaland çıkacak. Evet. Şimdi de Haaland'ın takımını seçmeye gidiyoruz. Beşiktaş ve Fenerbahçe arasından bir seçim yapılacak. Bakalım Haaland hangi takıma gidiyor? Ve Fenerbahçe'ye gidiyor Haaland. Bayağı iyi oldu. <laughs> Fenerbahçe gibi forvetlerinden çok çeken bir takıma daha iyi bir oyuncu gelir miydi sanmam. E, Haaland da Fenerbahçe'ye gitti. Böylece de Mbappe Beşiktaş'ta oynayacak. Bakalım şimdi bu takımların hepsini ayarlayacağız ve fo-, e, oyuncuları takımlara dağıtacağız. Bakalım seneler boyunca nasıl sonuçlar alacağız. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Transferler yapıldı ve Galatasaray'dan başladık. E, Joao Felix'i Galatasaray'a gönderdik. E, aynı şekilde Rashford, Mbappe ve e, Haaland da takımlarına gönderildi. Fakat ben bu sezon sonuna kadar sadece Galatasaray'da gidip sezon sonunda tek tek takımlara dolaşmak istiyorum. E, kadro merkezine falan bakacağız çünkü. E, fakat ondan önce sizden isteğim, lütfen eğer videoyu izliyorsanız veya beğeniyorsanız bu tarz videoları abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Beni de çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim şimdiden. Ve hiç vakit kaybetmeden hemen sezon sonuna doğru ilerleyelim. Hem puanlamalara hem de durumlara bakalım. Evet arkadaşlar, ilk sezonumuz sona erdi. Galatasaray yüzünden bakıyoruz şu anda oyuna. Ve şimdi hemen ligdeki durumu bakalım. Bakalım şampiyon kim olmuş? Galatasaray olmuş. yüz dört puanla şampiyon olmuş Galatasaray. Ve yüz puanın sahibi olmuş seksen yedi gol atarak. Beşiktaş ikinci sırada elli puanını almış. Trabzon üçüncü sırada, fakat Fenerbahçe beşinci sırada olmuş. Ve bu yüzden Fenerbahçe lig sıralamasında puanını alamıyor bile. Ee, ve bu arada şöyle bir ekleme yapayım. Maçlar sırasında fark ettim. Kupayı gördüm. Kupayı unutmuştum puan olarak yazmayı. Ee, Türkiye Kupası'nı kazanan takıma sadece elli puan vereceğim. Onun dışında ikinci olanın bir önemi yok zaten.
Ee, ve Avrupa Kupalarında temsilci olarak sadece Trabzonspor'un olduğunu gördüm. Bu yüzden Trabzon zamanına geldiğimiz zaman da onlara bakacağız. Ee, hemen bir Türkiye Kupası'na sıra sıra bakayım. Türkiye Kupası final Trabzon'la Fenerbahçe arasında iki Haziran'da oynanacakmış. Bunu hemen simüle edelim. Ondan sonrasını tekrardan görelim. Evet arkadaşlar, kupa oynandı ve Trabzonspor üç bir Fenerbahçe'yi mağlup etti. Trabzonspor'a ekstradan elli puan daha yazılacak ve sezon sonunda zaten puanlamaları da göstereceğim. E, gol kralına geldiğimizde ise Galatasaray'dan Joao Felix'in otuz gol atıp birinci olduğunu görüyoruz. İkinci sırada Mbappe var fakat herhangi bir puan kazanmıyor. Dördüncü sırada Erling Haaland var. yirmi bir gol atmasına rağmen Fenerbahçe'nin beşinci olmasını engelleyememiş durumda. Rashford ise dokuzuncu sırada Trabzon'da birazcık diğerlerine göre az bir katkı sağlamış. Asist krallığına gelecek olursak da Erling Haaland on bir asistle birinci olmuş. Hemen arkasında Joao Felix on asistle arkasındaymış. E, şimdi Trabzonspor'a geçiyoruz çünkü Avrupa Kupası'nda sadece Trabzonspor var. O yüzden bir de Trabzonspor'un istatistiklerini göreceğiz. Evet arkadaşlar, Trabzonspor kariyerimize geldik ve şimdi sadece Avrupa Ligi'ndeki Trabzon'un durumuna bakmak için göz atacağız. Bakalım Trabzonspor Avrupa'da ne kadar ilerleyebilmiş. Evet, grubunu beş sıfır bir ile birinci olarak tamamlamış Trabzonspor ve son otuz ikiye katılmış. Grup aşamasından çıktığı için Şampiyonlar Ligi grup aşamasının yarı puanını vereceğim ona. Ee, son on altı, son otuz ikide ama maalesef puan almayacak. Kazansa da kaybetse de. Fakat kazanmış. beş iki ile Moskova'yı geçmiş. Yani buraya geldiği için puan almayacak fakat son on altı puanını da alacak. Son on altıda ise Bayern'e elenmiş. Evet, son on altıya kadar ilerleyebilmiş Trabzonspor. Ona göre puanını tekrardan vereceğim ve, e, şimdi puanları toplayalım ve bir sonraki sezona geçelim.
What we do here is go back, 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 back.
Evet arkadaşlar, ikinci sezonumuzun sonuna geldik ve Trabzon kariyerimizde Marcus Rashford'u inceleyecektik. Hemen geriye gelip önce şampiyonu görelim ve Trabzonspor şampiyon olmuş hem de iki puanla yüz beşe yüz üç. Harika bir şampiyonluk çekişmesi. Galatasaray yüz üç puanla ikinci olmuş. Trabzonspor birinci, Fenerbahçe üçüncü. Bu sefer de Beşiktaş puan dışında kalıyor altmış yedi puanla. Harika bir çekişme olmuş gerçekten de. seksen sekize doksan altı gol atılmış. Fenerbahçe yetmiş sekiz gol atmış ve çok az gol yenmeler var. Ee, çok çekişmeli geçmiş. Hemen bir Trabzonspor'un öncelikle Avrupa e, Kupası'ndaki yerine bir bakalım. Ya da pardon, öncelikle bir Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış ve e, kupa finali puanını da Galatasaray kazanıyor. Avrupa Ligi'ne bakacak olursak da hemen şöyle bakalım. Trabzonspor ikinci olarak gruptan çıkıyor ve bunun puanını veriyoruz. Son otuz ikide Hertha Berlin'e elendiği için sadece gruptan çıkma puanının yarısını alıyor Şampiyonlar Ligi hesaplamasına göre. Hemen bir de gol kralına bakıyorum ve gol kralında Joao Felix var. otuz bir golle ikinci kez gol kralı oluyor. Rashford geçen seneye nazaran on altıdan yirmi iki gole çıkartmış kendini. Mbappe ise aynı şekilde yirmi iki gol attı. Haaland'ı göremiyorum. Haaland yok bile listede. Evet, on beşinci olmuş. on üç gol atmış sadece. Bakalım asist krallığında kim var? Trabzon'dan Abdülkadir Ömür.
Asist kralı olmuş. Fakat Felix de Galatasaray'da aynı şekilde. Rashford da var. E, fakat birinci Abdülkadir Ömür olduğu için Trabzonspor'a bu puanı vereceğim. Aynı puanda olsalar bile. E, Abdülkadir Ömür takımına kırk puan kazandırmış oldu böylece. Hemen şimdi diğer takımlara tek tek takımları gezelim ve kupalarda neler yaptıklarını görelim. E, şimdi ise Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ndeki diğer Türk takımlarına, Türk temsilcilerimize bakalım ve neler yapmışlar görelim. Ona göre puanlamalarını yapacağız. Evet, öncelikle Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Kazanan Bayern Münih olmuş üç iki ile. Fakat grup aşamasında Türk takımlarımıza bakalım. Galatasaray hangi gruba düşmüş? Evet arkadaşlar, Galatasaray e, grup aşamasını üçüncü olarak bitirmiş. iki galibiyet dört mağlubiyetle. E, gruptan çıkamamış fakat Avrupa Ligi'ne gittiği için Avrupa Ligi'nin grubundan çıkmış sayıyorum. Bu yüzden e, Şampiyonlar Ligi grup puanının yarısını vereceğim ona. Başka herhangi bir temsilcimiz olmadığı için Avrupa Ligi'ne diğer takımlarımızı kontrol etmek için gidiyoruz. Evet, Avrupa Kupası'nda Fenerbahçe aynı şekilde gruptan birinci olarak çıkıyor. Trabzon ikinci olarak çıkmıştı. Fenerbahçe birinci olarak çıkıyor. Son otuz ikide Fenerbahçe'de olacak. Ee, aynı şekilde Beşiktaş ve Galatasaray. Beşiktaş da aynı şekilde çıkmış gruptan. Galatasaray son otuz ikide olacaktı zaten. Son otuz ikiye baktığımızda Trabzonspor elenmişti Avrupa Ligi'nden. Ee, Galatasaray üç birlik skorla Roma'yı elemiş ve bir üst tura çıkmış. Son on altı puanını alacak. Aynı şekilde Fenerbahçe de çıkmış gruptan dört sıfırlık bir skorla, fakat Beşiktaş son otuz ikide elenmiş ve sadece gruptan çıkma puanının yarısını elde edecek. Fenerbahçe ve Galatasaray son on altı puanlarını da alacaklar. Son on altıya bakacak olursak da Fenerbahçe Bayer Leverkusen'e iki bir elenmiş. Galatasaray ise Lazio'ya üç iki elenmiş ve ikisi de son on altı grup puanlarını alacaklar. Galatasaray ile Fenerbahçe. Beşiktaş ve Trabzon ise sadece grup aşamasından çıkış puanlarını alacaklar. Evet, e, kadro merkezine bakacak olursak da Rashford'u doksan olmuş. doksan overall'da görüyoruz. otuz bir gol ve on iki asist yapmış. Bakasetas da aynı şekilde çok güzel bir asist ve gol katkısı yapmış. E, tek tek aslında kadro merkezine bakmak isterdim fakat çok e, uğraştırıcı bir iş olduğu için gol kralı ve asist e, tablosundan zaten yeteri kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Joao Felix en fazla asist yapmış. E, önümüzdeki sezon Galatasaray ve Trabzon'dan sonra Fenerbahçe'nin başında olacağız. Bu sefer de Fenerbahçe'de bir simülasyon yapacağız. Bakalım Fenerbahçe sezon sonunda nasıl bir performans sergileyecek diğer takımlara göre. Şimdi puan tablomuzun güncellenmiş haliyle birlikte bir sonraki sezonumuza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sezonumuzun sonuna geldik. Bu sezon Fenerbahçe'deydik. Bakalım ligde kim ne puanlar almış ve Fenerbahçe birinci olmuş doksan iki puanla. Hangi takıma gitsek birinci oluyoruz ama yani benim hiçbir şeyim yok bu arada. Sadece izlemeye giriyorum. Hiçbir değişiklik yapmıyorum.
Yani hiçbir oyuncuya gelişim planı bile vermedim. Sadece takımın başına geçip bekliyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. E, Fenerbahçe doksan iki puanla şampiyon oldu. Galatasaray ikinci, Trabzon üçüncü ve Beşiktaş beşinci olarak puan alamadı yine. Medipol Başakşehir bu arada çok iyi oynuyor. Direkt dördüncü olarak araya giriyor resmen. Ee, Süper Lig'de Fenerbahçe tam puanı almış oldu bu sene. Ee, Türkiye Kupası'nda ise Fenerbahçe yine kazanarak Türkiye Kupası finali puanını cebine koydu. Ee, şimdi ise Şampiyonlar Ligi'ne bakalım öncelikle. E, gruplardaki ilk temsilcimiz Trabzonspor üçüncü olarak Avrupa Ligi son otuz ikisine doğru yol almış ve gruptan çıkma puanının yarısını elde ediyor. Onun dışında başka bir Şampiyonlar Ligi temsilcimiz yok. Ee, böylelikle Avrupa Ligi'ne bakmaya gidiyoruz. Avrupa Ligi'nde ise şu anlık e, başında olduğumuz Fenerbahçe ikinci olarak gruptan çıkmış. Galatasaray da aynı şekilde ikinci olarak gruptan çıkıyor. Beşiktaş'a bakacak olursak o da ikinci olarak gruptan çıkmış ve hepsi tüm, e, tüm takımlarımız son otuz ikide bulunacaklar. Şimdi de son otuz ikiye bir bakalım. Ekstradan şöyle bir kontrol edeyim. Başakşehir üçüncü olmuş. Son otuz ikide Beşiktaş Chelsea'ye elenmiş. Fenerbahçe Olimpik Marsilya'ya elenmiş ve ikisi de son otuz ikide gruba veda ediyorlar. Trabzon ve Galatasaray'dan Atalanta çıkmış Galatasaray'dan. Ee, Galatasaray'da son otuz ikiden puan alan. Trabzon kaldı bir tek. Trabzon'da United'a üç iki elenerek dört temsilcimiz de son otuz ikide elenmiş oldu ve sadece grup puanının yarısını alıyorlar böylelikle. Şimdi ise sadece düğümü bozacak olan gol krallığı ve asist krallığı kaldı. Şimdi de onlara bakalım. Gol krallığında ise bu sene Erling Haaland yirmi üç gol atarak birinci oldu. İkinci sırada Mbappe var. Üçüncü sırada Rashford var ve Felix de beşinci olmuş Davidson'dan sonra on dokuz gol ile. Asist krallığına bakacak olursak Fenerbahçe'den Osayi Samuel on asist yaparak Fenerbahçe'yi dubleliyor ve Fenerbahçe buradan tam yüz puan alıyor. doksan puan almak yerine, çünkü ikisi birden Fenerbahçe oyuncusu olduğu için. E, sadece benim ona gönderdiğim Haaland dışında değil, herhangi bir Fenerbahçe oyuncusu da bu katkıyı yaparsa takıma sayılacağı için aynı etkiyi veriyor. E, Trabzonspor'dan Rashford ikinci olmuş. E, Haaland'ın asisti yok diye görüyorum. Evet, yirmi ikinci olmuş. beş asist yapabilmiş sadece. E, toplam katkısına Fenerbahçe bazında bakalım. doksan üç overall'da yükselmiş Haaland. Toplam katkısı ise otuz iki gol ve yedi asist olmuş ve böylece bu sezonun şampiyonu ve daha çok puan toplayan takımı Fenerbahçe olmuş oldu. beşinci olduğu zamanında etkisini, e, farkını kapatmış oldu diyebiliriz. Ve şimdi Beşiktaş kadrosunun başında dördüncü sezonumuza doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, dördüncü sezonumuz sona erdi ve bakalım şampiyon kim olmuş bu sene ve Fenerbahçe oluyor. doksan yedi puanla ikinci kez üst üste birinci olmuş oluyor, şampiyon olmuş oluyor. Beşiktaş üçüncü sırada, Galatasaray iki, Başakşehir yine dördüncü ve yine bir kişi beşinci ile itilerek puan dışı yapıldı. Ee, şampiyonluk aslında iki puanla kaçmış. Aynı şekilde üçüncü ve dördüncülükler de bire bir puan farkla. Yani Başakşehir Beşiktaş'ı bile dışarı itebilirdi. yirmi beş puanla edebilirdi. Ee, Süper Lig bu şekilde. Şimdi Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'nı Beşiktaş finalde olmasına rağmen Fenerbahçe'ye kaptırmış. Fenerbahçe buradan da puanını almış bulundu. Şampiyonlar Ligi'ne bir bakalım.
Finalde Atletico Madrid kazanmış. E, grup aşamasında herhangi bir Türk takımı var mı diye bakıyorum. Fenerbahçe üçüncü olarak yine Avrupa Ligi'ne gitti. Yani henüz Şampiyonlar Ligi'nde e, son on altıya kalan bir takım çıkartamadık. Sadece Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Mütemadiyen üçüncü olup. E, onun dışında ekstra bir takım yok. Şimdi Avrupa Ligi'ndeki sonuçlarımıza bakalım. Evet, e, Grup B'de Galatasaray gruptan çıkamamış bile. Yani Galatasaray buradan hiçbir şekilde puan alamayacak. E, onu geçiyorum. Onun dışında Beşiktaş da üçüncü olarak o da sıfır puan çekmiş oluyor Avrupa grubunda. Ee, sadece şu an Fenerbahçe var. Trabzonspor dördüncü olarak e, daha da kötü bir skor elde etmiş. Ve sadece şu an Fenerbahçe eğer son otuz ikiyi geçerse e, gruptan çıkma puanının dışında ekstra bir puan alan tek takım olacak. Son otuz ikide A E K Athens'i beş üç gibi bir skorla eleyerek e, Fenerbahçe son on altı turuna geçmiş ve bir puan daha aldı. Son on altı turunda Roma'yı iki sıfırla geçerek çeyrek finale çıkıyor Fenerbahçe. Ve çeyrek finalde de rakibi Braga'yı dört bir eleyerek Fenerbahçe yarı finale çıkıyor. İlk kez oluyor şu an bu video içerisinde. Bakalım yarı finalde ne olmuş? Fakat beş bir Barcelona'ya elenmiş Fenerbahçe yarı finalde. Fakat mükemmel bir başarı, harika bir puan topladı. Yarı finale kadar çıktı ve e, aslında bu videonun şampiyonu yapabilir bu onu Fenerbahçe'yi bu puan. E, şimdi bir gol krallığına bakalım. Eğer gol kralı çıkartmışsa E, birinci olabilir video boyunca. Zaten şampiyonluğu da var. Türkiye Kupası da var. Asist kralı ve gol kralına baktığımız zaman Mbappe'yi görüyoruz. Mbappe yirmi altı gol atmış. Felix yirmi beş gol. Haaland ise yirmi üç gol atmış. Beşiktaş'ta ikinci oyuncu Boyd var. Tyler Boyd atmış aynı şekilde gollerini. Trabzonspor'dan Rashford ise yirmi dördüncü olmuş attığı on gol ile. E, asist kralına bakacak olursak o bizden bile değil. dört takımda bile asist kralı yok. Asist kralı çıkmadı. E, maalesef Çaykur Rizespor'dan çıktı. O yüzden asist kralından kimse puan alamayacak. E, buradan tek puanı Beşiktaş'tan Mbappe ile puan kırk puan kazanılmış oldu. E, kadromuza baktığımız zaman da e, Beşiktaş'taki Mbappe'nin doksan altı overall'a çıkmış olduğunu görüyorum. E, kadro merkezinde ise gol katkılarında kırk iki gol ve on yedi asist yapmış toplamda. Harika bir katkı. E, şimdi ise Galatasaray başında diğer sezonumuza geçelim. beşinci sezonda sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, beşinci ve son sezonumuza gelmiş bulunduk. Gördüğünüz üzere kupada zaten Galatasaray kupayı kazanmış Beşiktaş'a karşı. Ama yine de şampiyonluğu görmek için geri geliyoruz ve şampiyon Galatasaray oluyor doksan altı puan ile son sezonda. Trabzonspor ikinci, Fenerbahçe üçüncü ve Beşiktaş dördüncü oluyor. Ee, çok az puan farkı var. iki puan, bir puan gibi puan farkları var aralarda, bir iki puanlık şeyler yani. E, fakat Galatasaray bu sezonun şampiyonu oluyor.
E, ve puanını koyuyor cebine. Onun dışında ilk kez e, dört büyük takımın ilk dörtte olduğunu gördüm. Başakşehir beşinci oldu ilk kez. Normalde hep dördüncü olurdu. E, fakat ilk defa son sezonda dördü de ardı ardına sıralanmış bulundu. E, hemen Türkiye Kupası'na bakalım. Gördük zaten ama Galatasaray bunu kazanıyor. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi gruplarında tek temsilcimiz Fenerbahçe'ydi şampiyon olduğu için. O da üçüncü olarak yine Avrupa Ligi'ne doğru yol almış. Yine Avrupa Ligi'ndeki puanlara göre belli olacak. Ee, Avrupa Ligi'ndeki ilk takımımız Trabzonspor'du ve grubundan ikinci olarak çıkıp son otuz ikiye adını yazdırıyor ve puanını alıyor. Ee, onun dışında hemen Galatasaray'a bakalım. Galatasaray ikinci olmuş. İkinci olduğu için de aynı şekilde puanını almış bulunuyor. Beşiktaş ise üçüncü olarak gruptan eleniyor ve e, dört takım arasında bu sene puan alamayan tek takım oluyor. E, son otuz ikiye bakacak olursak da Trabzonspor Spartak Moskova ile eşleşip onu üç bir ile yeniyor ve puanını alıyor. E, Galatasaray üç iki Hoffenheim'ı eliyor. E, Fenerbahçe de aynı şekilde Dinamo Zagreb'i altı ikilik bir skorla geçiyor ve tüm takımlarımız son otuz ikideki hepsi son on altıya adını yazdırmış bulunuyor. Son on altıda ise Trabzonspor Leicester'a elenmiş. E, Galatasaray Genk'e ve Dortmund'a da Fenerbahçe elenmiş ve tüm takımlarımız son on altıda Avrupa Ligi'ne veda etmiş bulunuyor. Ama puan farkı olarak Beşiktaş'a fark atmış oldular bu şekilde aslında. E, gol krallıklarında eğer Beşiktaş yoksa e, birazcık geride kalmış olacak sıralamada. Bakıyoruz, Joao Felix otuz iki golle gol kralı oluyor ve Mbappe de hemen arkasında otuz gol atmasına rağmen ikinci sırada. Erling Haaland yirmi sekiz gol ve Rashford da yirmi bir golle, yani Süper Lig alev alev durumda aslında. Asist krallığında ise Erling Haaland Fenerbahçe'yi sırtlamış. Arkasında N'Koudou Beşiktaş'ta, Rashford Trabzon'da ve Mbappe'de var. Ee, Galatasaray'dan Joao Felix asist yapmadan oynamış. Hemen bir kadro merkezine de şöyle bakalım. Joao Felix doksan üç overall'a yükselmiş. Gol katkısında ise tam kırk beş gol ve dokuz asist oynamış. Toplamda elli bir, pardon elli dört gol katkısı yapmış bulunuyor ve burada da videomuzu sonlandırıyoruz. Hemen ardından, e, tüm tabloyu ve toplam sonuçları göstereceğim. Şimdi videoyu kapatmadan teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Videonun uzamaması için sadece beş sezon simüle ettim. Daha fazla yapabilirdim ama video zaten çok uzun olacağı için daha da uzamasına gerek yok. Teşekkür ediyorum tekrardan beni izlediğiniz için. Abone olursanız, like atarsanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Here is go back, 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 back.